A M D merakla beklediğimiz yeni nesil Ryzen beş bin serisi masaüstü işlemci modellerini duyurdu ve hem tek çekirdek hem de çok çekirdekte hakimiyeti ele geçirdiğini, oyunlarda da performans lideri olduğunu söyledi. Zen üç mimarisi ve yedi nanometre üretim tekniğine sahip olan Ryzen beş bin serisine karşı Intel'in nasıl cevap vereceğini merakla bekliyorduk. Bu merakımız ufak da olsa giderildi çünkü Intel sessizliğini bozarak masaüstü için geliştirmekte olduğu on birinci nesil işlemci ailesinin, yani Rocket Lake kod adıyla anılan yeni platformun ilk detaylarını açıkladı. Şimdi isterseniz sözü daha fazla uzatmayalım ve gelin on birinci nesil masaüstü Intel işlemcilere ana çerçevesiyle, yeni özellikleriyle daha yakından bakalım. Öncelikle şununla başlayalım. Önümüzdeki günlerde piyasaya çıkacak Ryzen beş bin serisinden farklı olarak Intel'in yeni işlemci modelleri gelecek yılın ilk çeyreğinde piyasaya çıkmış olacak. L G A bin iki yüz soket yapısını süreceği on birinci nesil ile Intel geriye dönük uyumluluk sunacak. Dolayısıyla onuncu nesil Intel işlemcilerle aynı platformda çalışabilecek yeni jenerasyon işlemci modelleri. Ancak bu durum Intel'in yeni chipset üreticilerinde yeni anakart modelleri çıkarmayacağı anlamına gelmiyor. Kuvvetle muhtemelen zenginleştirilmiş özelliklere sahip olan Z beş yüz yetmiş ve Z beş yüz doksan chipsetlerini de işlemcilerle aynı anda piyasada göreceğiz. on birinci nesil masaüstü işlemci modellerinin detaylarına geçmeden önce isimlendirmeyi anlatmam gerekiyor çünkü çok tuhaf, anlaşılmazsa kafa karıştırabilecek bir durum ortaya çıkıyor. Intel halihazırda dizüstü bilgisayarlar için on birinci nesil işlemci platformuna sahip. on nanometre üretim tekniğiyle hazırlanan platformda şirketin en güncel işlemci mimarisi olan Willow Cove çekirdek tasarımına yer veriliyor. Ancak on birinci nesil masaüstü işlemci modelleri Ice Lake olarak bilinen onuncu nesil mobil işlemcilerdeki Sunny Cove çekirdek tasarımıyla şekillenecek. Intel'in stratejisi kafa karıştırmaya müsait ama nasıl olmasın ki, çünkü onuncu nesil dizüstü bilgisayar platformu kendi içerisinde ikiye ayrılıyor. Bir tarafta en yeni olan ve on birinci nesil masaüstü işlemcilere güç verecek olan Ice Lake serisi, diğer tarafta da ülkemizde de bolca bulunabilen Comet Lake serisi. Ice Lake serisi on nanometre üretim tekniğine ve Intel'in en yeni mimarilerinden birisi olan Sunny Cove çekirdek tasarımına sahip. Ama Comet Lake serisi on dört nanometre üretim tekniği ve nispeten daha eski mimariye sahip. Dolayısıyla on birinci nesil masaüstü Intel işlemcilere on nanometre üretim tekniğiyle hazırlanan ve Sunny Cove çekirdek tasarımını baz alan onuncu nesil mobil işlemci platformu zemini oluşturacak. Ama burada bir ilginç durum daha var. Ne dedik? Intel'in on birinci nesil masaüstü işlemci platformu dizüstü bilgisayar dünyasındaki onuncu nesil on nanometre üretim tekniğine sahip olan Ice Lake serisini baz alacak. Ancak burada şöyle tuhaf bir durum var. Mobildeki on nanometre tasarım masaüstü dünyasında on birinci nesil masaüstü işlemcilere on dört nanometreye düşürülmüş olarak gelecek. Muhtemelen Intel'in yakın tarihinde benzeri olmayan bir durum yaşayacağız. Çünkü on nanometre bir tasarım masaüstündeki yeni jenerasyon için on dört nanometreye indirgenmiş olarak gelecek. Bakalım etkilerini işlemciler piyasaya çıktığı zaman göreceğiz. Tabii biz burada on dört nanometreden bahsediyoruz. Yani Intel'in birkaç jenerasyondur kullandığı üretim tekniğini anlatıyoruz ama on birinci nesil masaüstü işlemci modellerinde muhtemelen en optimize, en ileri noktaya gelmiş on dört nanometreyi kullanmaya çalışacak Intel. Dolayısıyla daha fazla optimizasyon sayesinde on birinci nesil masaüstü işlemci modelleri kuvvetle muhtemelen onuncu nesil masaüstü işlemci modellerinden daha yüksek saat hızlarına çıkabilecek. Hatta elime ulaşan bilgilere göre mühendislik örneklerinde frekans en azından turbo frekansı beş nokta altı gigahertz'e kadar çıkabiliyor. Şimdi performansı etki eden yeni özelliklere geçelim. on birinci nesil masaüstü Intel işlemciler yeni nesil çekirdek mimarisi sayesinde I P C dediğimiz tek çekirdek performansını etki eden döngü başına komut başarımında çift taneli büyüme gösterecek. Yani en kötü ihtimalle yüzde onluk bir I P C kazanımı bekleyebiliriz. Ama eldeki verilere bakılırsa Intel daha fazlasını sunacak. Şirketin güncel ürün gamında Core i dokuz on bin dokuz yüz K on çekirdek ve yirmi izlek desteği sunarken Intel'in kendi resmi sunumuna göre on birinci nesil en azından ilk etapta en yüksek performans seviyesinde sekiz çekirdek ve on altı izlek desteğiyle modellenmiş olacak. Yeni mimari sayesinde A V X beş yüz on iki vektör hızlandırma yeteneği de gelecek ve bu sayede işlemciler Intel'in Deep Learning Boost adını verdiği yapay zeka ve makine öğrenme hızlandırma teknolojisinden istifade edebilecek. Yeni işlemci ailesi resmi olarak üç bin iki yüz megahertz hızında D D R dört desteği sunan yeni bellek kontrolcüsü, A M D'nin Ryzen üç bin serisiyle hayatımıza giren düşük erişim ve yüksek bant genişliğine sahip olan P C Express dört sıfır teknolojisi ve arttırılmış P C Express hat sayısıyla gelecek. Yani on birinci nesil masaüstü Intel işlemciler ekstra dört adet P C Express dört sıfır hattı sayesinde daha fazla cihazda daha esnek kullanıma izin tanıyor olacak. Merak edenler için söylemem gerekirse yeni işlemciler toplamda yirmi tane P C Express dört sıfır hattına sahip olacak. Tiger Lake olarak da bildiğimiz on birinci nesil mobil işlemcilerde karşımıza çıkan yeni nesil Z grafik mimarisine geçiş yapan Intel, şu anki masaüstü işlemcilerde kullandığı H D Graphics'e göre yüzde elli civarında daha fazla grafik performansı sağlayabilecek. on birinci nesil mobil işlemcilerde gördüğümüz Z grafik birimi A M D'nin Ryzen dört bin serisi mobil işlemcilerinde kullandığı Vega sekiz G P U'sunu yakalamıştı. Masaüstü işlemci modellerinde daha yüksek frekansla çalışması beklenen G P U sadece performansı değil, alt hızlandırma motorları sayesinde çoklu ortam yeteneklerini de geliştirmiş olacak. Intel'in resmi açıklamasına göre geliştirilmiş QuickSync ve yeni medya motorları sayesinde on birinci nesil masaüstü işlemci modelleri dört K çözünürlükte altmış F P S olan on iki bit dört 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 H E V C ve V P dokuz videoları işleyebildiği gibi aynı çözünürlükte on bit dört iki sıfır A V bir videoları da kodlayabilecek. Intel aynı zamanda yeni overclock yani hız aşırtma yeteneklerinden de bahsediyor. Muhtemelen tek tuşlu hız aşırtma özelliği daha da geliştirilmiş olarak gelecek. Ancak son derece ilginç bir durum söz konusu. Gelin biraz da bundan bahsedeyim. Intel'in yaptığı Sunumun dipnotlarına baktığım zaman on çekirdek ve yirmi izlek desteğine sahip olan Core i dokuz on bin dokuz yüz K'nın yüz yirmi beş watt olan P L bir ve iki yüz elli watt olan P L iki düzeyi izin verilen ısıl tasarım gücü on birinci nesildeki sekiz çekirdek ve on altı izlekli model için de geçerli. Yani çekirdek sayısı daha az olmasına rağmen on birinci nesil onuncu nesildeki çok çekirdekli daha fazla çekirdeğe sahip olan işlemci ile benzer T D P karakteristiğiyle gelecek. En azından kağıt üzerindeki veriler bize bunu gösteriyor. Görünüşe bakılırsa daha güçlü entegre grafik birimi, daha yüksek frekans ve P C I Express dört nokta sıfır gibi güncellemeler sayesinde on dört nanometre üretim tekniğine sahip olan on birinci nesil işlemciler termal yetenek anlamında onuncu nesil işlemcilerden pek de farklı olmayacak gibi görünüyor. Detaylarını artık işlemciler çıktığı zaman test edip beraber gözlemleriz zaten. Bu arada bir konuya daha açıklık getirelim. Anakart üreticileri özellikle orta üst seviye Z dört yüz doksan chipsetli Intel anakart modellerinde P C I Express dört nokta sıfır desteğine vurgu yapıyor ancak onuncu nesil Intel işlemciler bu teknolojiyi desteklemiyordu. Görünen o ki on birinci nesil işlemcilerle birlikte sadece geriye dönük uyumluluk söz konusu olmayacak. Aynı zamanda mevcut dört yüz serisi anakartların özellikle bu konuya optimize edilmiş versiyonlarında P C I Express dört nokta sıfır desteği de çalışabilecek. Üreticilerin bu desteği verebilmesi için Z dört yüz doksan chipsetli anakartlarda sürücülerin ve döngü oluşturucuların P C I Express dört nokta sıfır ile uyumlu şekilde konfigüre edilmesi gerekiyor. Zaten belli anakart üreticileri belli modellerinde epeydir bunlardan bahsediyor. Dolayısıyla on birinci nesil masaüstü işlemciler Z dört yüz doksan serisinde çalışabileceği gibi P C I Express dört nokta sıfır desteğini de açacak gibi görünüyor. Tabi geriye dönük olarak P C I Express dört nokta sıfır aktivasyonunun her anakartta olup olmayacağını henüz bilmiyoruz. Dolayısıyla dört yüz serisi bir anakarta sahip olup on birinci nesle geçmeyi planlıyorsanız bir şekilde geriye dönük bu desteğin olup olmaması konusunda üreticiyle iletişime geçmek ve bilgi almak sanırım en doğrusu olacak. Bu arada on birinci nesil masaüstü işlemcilerin performansı hakkında da bilgiler gelmeye başladı. Standart olarak üç nokta dört gigahertz'de çalışan ve turbo ile dört bin iki yüz megahertz'e çıkabilen sekiz çekirdekli mühendislik örneği bir işlemci modeli daha düşük frekansına rağmen beş bin üç yüz megahertz'e çıkabilen Core i dokuz on bin dokuz yüz K'dan tek çekirdekte yüzde on sekiz daha hızlı olmayı başarmış. sekiz çekirdekte ise yüzde dört geride kalmış. Muhtemelen düşük frekans burada kendisini hallice belli etmiş. Önümüzdeki günlerde on birinci nesil masaüstü işlemci modelleri için Intel'in daha fazla bilgiyi paylaşmasını bekliyorum. Çünkü Ryzen beş bin serisi işlemciler bugünlerde piyasaya çıkmış olacak. Dolayısıyla Intel piyasayı rakibine kaptırmamak ve ortamı boş bırakmamak adına belli periyotlarla on birinci nesil işlemciler hakkında daha fazla bilgiyi kamuoyuyla paylaşacaktır diye düşünüyorum. Günün sonunda rekabet biz kullanıcılar için çok önemli. Bakın Ryzen beş bin serisiyle A M D son derece güçlü geldi. on birinci nesille Intel'in de bir o kadar güçlü gelmesini isterim. Çünkü rekabet artsın, güçler mücadelesi kızışsın ve günün sonunda bunlar bize hem daha uygun fiyatlı modeller hem de daha fazla seçenek olarak dönmüş olsun. Umuyorum ki bunları hep beraber gözlemleyeceğiz. Sevgili dostlar, ben Erdi Özüağ. Bu videomuzda Intel'in on birinci nesil masaüstü işlemci modelleri için paylaştığı ilk bilgilere yakından bakmış olduk. Umarım sizler için faydalı bir videoya imza atabilmişimdir. Eğer bu videoyu Donanım Haber'in YouTube kanalından izliyor ve henüz abone değilseniz abone olmayı gözden geçirebilir. Aynı zamanda sosyal medyada Twitter ve Instagram'da Erdi Özüağ ya da F X elli yedi yazarak bana ulaşabilir. Yine arzu ederseniz takip de alabilirsiniz. Vaktinize sağlık. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ve kendinize çok iyi bakın.